Toni Kroos podcast'inde Arda Güler hakkında konuşmaya başladığında hiç beklenmedik sözler söyledi. Ona tolerans gösterin. O çok özel bir yetenek. Bu sözler Real Madrid'i karıştırdı çünkü Kroos nadiren böyle açıklamalar yapardı. Bu bomba açıklamayı detayıyla görmek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün size Kroos'un neden böyle bir destek verdiğini, bu sözlerin kulüpte nasıl yankı bulduğunu ve Arda'nın bu destekten nasıl güç aldığını anlatacağım. Bu gerçek bir mentörlük hikayesi dostlarım. Bu yaşanan olay sadece bir podcast konuşması değildi. Bu futbol tarihinin en saygın isimlerinden birinin genç bir yeteneğe verdiği en güçlü destekti. Toni Kroos'un Einfach mal Luppen podcast'inde söyledikleri hala konuşuluyor. Şimdi size o sözlerin tam hikayesini, neden bu kadar önemli olduğunu ve bunun Real Madrid'de nasıl etki yarattığını anlatacağım. O çarşamba günü Toni Kroos Almanya'da kendi podcast stüdyosunda oturuyordu. Konuk yoktu. Sadece o ve mikrofon. Bu tür bölümlerde genellikle futbolun genel durumunu konuşurdu. Ama o gün kafasında farklı bir konu vardı. Arda Güler. Çünkü geçen hafta bir İspanyol gazeteci Kroos'a Real Madrid'in genç oyuncuları hakkında sorular sormuştu. O zaman diplomatik cevaplar vermişti ama içinde farklı düşünceler vardı. Bu çocuk hakkında konuşmalıyım diye düşünmüştü Kroos. Çünkü herkes onu yanlış değerlendiriyor. Kroos aktif oyunculuğu sırasında çok konuşmayan, üst profilli açıklamalar yapmayan biriydi. Ama emekli olduktan sonra daha rahat konuşmaya başlamıştı. Mikrofonları açtığında aklında net bir plan vardı. Arda Güler hakkında söylemek istediği şeyler vardı. Bugün Real Madrid'den bir oyuncu hakkında konuşmak istiyorum, diye başladı Kroos podcast'te. Ses tonunda ciddiyet vardı. Arda Güler, on dokuz yaşında bir Türk oyuncu ve bence insanlar ona haksızlık ediyor. İlk bomba cümle buydu. Kroos genellikle böyle direkt açıklamalar yapmazdı. Arda'da çok özel bir şey var, dedi devam ederek. O sadece teknik olarak yetenekli değil. Oyunu okuma kabiliyeti, yaratıcılığı, sahadaki zekası, bunlar çok nadir bulunan özellikler. Sonra Kroos o meşhur cümleyi söyledi. Ben insanlardan rica ediyorum. Ona tolerans gösterin. O daha on dokuz yaşında ama sahada yirmi beş yirmi altı yaşında gibi oynuyor. Bu sözler podcast dinleyicilerini şaşırttı. Çünkü Kroos böyle özel destekler vermezdi. Bak, dedi Kroos daha samimi, daha samimi bir tonla, ben Real Madrid'de on yıl oynadım. Çok genç oyuncu gördüm. Ama Arda farklı. Onun bir süreliğine duelleri kaybetmesi, bazen top kaybetmesi normal. Çünkü o yaratıcı pozisyonlarda oynuyor.
Bu podcast'in Real Madrid'de nasıl karşılandığını merak ediyorsanız beğenmeyi unutmayın. Çünkü Kroos'un sözlerinin yarattığı etki gerçekten şaşırtıcıydı. Podcast yayınlandıktan birkaç saat sonra Real Madrid tesislerinde herkes bundan bahsediyordu. İlk duyan Xabi Alonso oldu. Asistanı ona podcast linkini gösterdi. Kroos Arda hakkında konuşmuş, dedi. Ve çok güzel şeyler söylemiş. Xabi dinlediğinde gülümsedi. Toni haklı, dedi. Arda gerçekten özel bir yetenek. Sonra haber Florentino Perez'e ulaştı. Başkan şaşırdı çünkü Kroos genellikle aktif oyuncular hakkında böyle açıklamalar yapmazdı. Bu çok önemli, dedi Florentino asistanına. Kroos'un böyle bir desteği çok değerli. Çünkü Toni Kroos, Real Madrid tarihinin en saygın isimlerinden biriydi. Onun ağzından çıkan her söz ağırlığı olan sözlerdi. Soyunma odasında da konuşma konusu bu oldu. Modric, Toni doğru söylüyor. Arda gerçekten yetenekli, dedi. Bellingham bile etkilenmişti. Kroos böyle konuşuyorsa Arda gerçekten özeldir. Arda podcast'i öğrendiğinde evdeydi. Arkadaşı ona linki gönderdi. Kroos senden bahsetmiş, dinle. Arda başta inanamadı. Gerçekten mi? Diye sordu. Podcast'i dinlemeye başladığında kalbi hızlandı. Toni Kroos, Real Madrid efsanesi, onun hakkında konuşuyordu. Ona tolerans gösterin sözünü duyduğunda gözleri doldu. Çünkü bu sadece bir destek değildi. Bu anlayış gösterilmesi için yapılan bir ricaydı. O yaratıcı pozisyonlarda oynuyor. Sözü özellikle etkiledi Arda'yı. Çünkü Kroos onun oyun stilini gerçekten anlamıştı. Hemen annesini aradı. Anne, Toni Kroos benim hakkımda çok güzel şeyler söylemiş. Annesinin sevindiğini sesinden anlayabiliyordu. Oğlum, demek ki sen gerçekten değerlisin. Böyle büyük bir isim böyle konuşuyorsa. Evet anne, dedi Arda. Bu benim için çok önemli. Kroos gibi bir efsanenin desteğini almak. O gece Arda çok mutlu uyudu. Çünkü kendisini yalnız hissetmiyordu artık. Ertesi gün Florentino Perez özel bir toplantı çağırdı. Xabi Alonso, spor direktörü ve medya sorumlusu katıldı. Kroos'un Arda hakkındaki açıklamaları çok önemli, dedi Florentino. Bu bizim için de bir mesaj. Nasıl bir mesaj başkan, diye sordu spor direktörü. Kroos diyor ki, bu çocuğa sabır gösterin. Ve Kroos böyle şeyler boş yere söylemez. Xabi Alonso araya girdi. Ben zaten Arda'nın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Kroos'un desteği bunu doğruluyor. O zaman, dedi Florentino, Arda'ya daha fazla şans vermeliyiz. Ve medyada da onu desteklemeliyiz.
Bu toplantı Arda'nın Real Madrid'deki durumunu güçlendirdi. Çünkü artık kulüp yönetimi de onun arkasındaydı. Kroos'un podcast'i İspanyol medyasında büyük yankı buldu. Marca gazetesi manşetten verdi, Kroos'tan Arda'ya dev destek, ona tolerans gösterin. A S gazetesi de hemen haber yaptı. Real Madrid efsanesi Arda Güler'i savundu. Türk medyası da çıldırdı. Her kanal, her gazete bu haberi kapak yaptı. Alman efsaneden Türk gencine destek başlıkları atıldı. Sosyal medyada hashtag Yigri Kroos Arda destek trend oldu. Türk taraftarlar Kroos'a teşekkür mesajları yazıyordu. Ama en önemli tepki İspanyol futbol çevrelerinden geldi. Eski oyuncular, antrenörler, spor yazarları Kroos'u haklı bulduklarını söyledi. Kroos haklı, Arda'ya şans vermek gerekiyor yorumları çoğaldı. Bu medya desteği Arda için çok değerliydi. Çünkü artık sadece Türk medyası değil, İspanyol medyası da onu destekliyordu. Kroos'un sözleri sadece İspanya'da kalmadı. Avrupa'da da konuşulmaya başlandı. Alman medyası Kroos Türk gence sahip çıktı haberlerini yaptı. İngiliz basını Real Madrid Legend Backs Young Turkish Star başlıklarını attı. Fransız medyası bile ilgi gösterdi. L'appui de Kroos pour le jeune Turc. Bu uluslararası yankı Arda'nın profilini büyük ölçüde yükseltti. Artık o sadece Real Madrid'in genç oyuncusu değil, uluslararası takip edilen bir yetenekti. UEFA bile dikkat etmeye başladı. Genç milli takımlar sorumlusu, Arda çok dikkat çeken bir oyuncu oldu dedi. Bu global ilgi Arda'nın özgüvenini artırdı. Artık kendisini dünya çapında tanınan bir oyuncu olarak görüyordu. Kroos'un desteğinden sonra Real Madrid'de atmosfer değişti. Takım arkadaşları Arda'ya daha farklı bakmaya başladı. Kroos onu destekliyorsa gerçekten özeldir düşüncesi hakimdi. Antrenmanlarda da fark vardı. Arda daha rahat, daha özgüvenli oynuyordu. Xabi Alonso da bunu fark etti. Arda'da büyük bir değişiklik var. Kroos'un desteği ona çok iyi geldi. Hatta Vinicius bile gelip Arda'ya "Kroos seni gerçekten desteklemiş. Bu çok büyük bir şey" dedi. Bellingham, "Ben de Kroos'un haklı olduğunu düşünüyorum. Sen gerçekten yeteneklisin" diye ekledi. Bu pozitif atmosfer Arda'nın performansına da yansıdı. Daha yaratıcı, daha cesur oynuyordu. Birkaç gün sonra beklenmedik bir şey oldu. Kroos Arda'ya özel bir mesaj gönderdi. WhatsApp'tan yazdı: "Merhaba Arda. Podcast'te söylediklerimi duymuşsundur. Hepsini içtenlikle söyledim. Sen çok özel bir yeteneğe sahipsin. Sabırlı ol ve çalışmaya devam et."
Arda bu mesajı görünce çok duygulandı. Real Madrid efsanesi ona özel olarak mesaj göndermişti. Hemen cevap yazdı. Hocam, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bu benim için çok değerli. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Kroos geri yazdı. Sen zaten beni hayal kırıklığına uğratmıyorsun. Sadece oyununa odaklan. Gerisini düşünme. Bu kişisel mesajlaşma Arda için büyük motivasyon kaynağı oldu. Artık sadece takım arkadaşlarının değil, efsanelerin de desteğini arkasında hissediyordu. Kroos'un desteğinden sonraki ilk maçta Arda farklı bir oyuncu gibiydi. Daha özgüvenli, daha yaratıcı, daha etkili oynuyordu. Sanki üzerindeki baskı kalkmıştı. Xabi Alonso maç sonrası, "Arda bugün başka bir seviyedeydi. Kroos'un desteğinin etkisini görebiliyoruz," dedi. Taraftarlar da fark etti. Kroos Effect diye sosyal medyada hashtag açtılar. İspanyol medyası da överken yazdı. Kroos'un sözleri Arda'ya kanat verdi. İstatistikler de bunu doğruluyordu. Pas isabeti yüzde doksan beşe çıkmış, yaratılan fırsat sayısı artmış, düellerde daha agresif oynuyordu. Bu performans artışı herkesin dikkatini çekti. Artık Arda sadece genç yetenek değil, etkili oyuncu olarak görülüyordu. Bu destekten sonra Arda'nın Real Madrid'deki geleceği daha parlak görünmeye başladı. Kulüp yönetimi onun hakkında daha pozitif konuşuyordu. Florentino, "Arda bizim geleceğimizin bir parçası," demişti. Transfer spekülasyonları da azaldı. Çünkü artık herkes Arda'nın Real Madrid'de kalacağını ve gelişeceğini düşünüyordu. Kroos'un desteği sadece o an için değil, uzun vadeli olarak da Arda'nın kariyerini etkilemişti. Çünkü böyle büyük isimlerin desteği genç oyuncular için çok kıymetlidir. Bu onların özgüvenini artırır, baskıyı azaltır. Bu hikaye bize gösteriyor ki bazen genç oyuncuların ihtiyacı olan şey sadece yeteneklerini gösterme fırsatı değil, aynı zamanda anlayış ve sabır. Kroos'un tolerans gösterin sözü sadece Arda için değil, tüm genç oyuncular için geçerli. Beğenirseniz sevinirim, yorumlarda Kroos'un bu desteği hakkında düşüncelerinizi paylaşın. Ve bu tür pozitif hikayeleri kaçırmamak için abone olursanız çok memnun olurum. Gelecek videoda Arda'nın bu destekten sonraki performansını ve Real Madrid'deki yeni rolünü anlatacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu destek sadece başlangıç.